Arkadaşlar herkese yeni bir videodan selamlar. Bugün sizlerle birlikte oyuna yeni gelen güncellemeyle Volkswagen Passat geldi. Onu çekeceğiz. Tanıtım ve inceleme şeklinde olacaktır. <clears throat> Oyuna 2 hafta önce güncelleme gelmişti ve bu güncellemede Iveco Daily gelmişti kamyonet olarak. Onu ben videosunu çekemedim ve ayrıca Volkswagen Transporter gelmişti. Truckers mp artık her 2 haftada bir araçlarını yenileyecek. Biri ücretli olarak yani 47 liraya, yani 5 dolar verip 47 liraya rozet alırsanız patron rozeti, onunla paralı olan arabayı alabiliyorsunuz. Şöyle de gösterelim. Buradan herhangi bir tane mod bayisine basıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi Mini Cooper var. Bu patronlara sadece özel. Yani o rozeti alan 47 lira verip aylık alırsanız. Burada daha önce, daha düne kadar Volkswagen Transporter vardı. Burada da Iveco Daily vardı, kamyonet. Burada Volkswagen Passat'ımız, yani Passat Variant Station Wagon. Burada da Mini Cooper'ımız var. Bunu tüm oyuncular alabiliyor. Bunu sadece patronlar alabiliyor. Öyle de bir durum var. Hemen yapılandırmasına bakalım. Yapılandırması hemen hemen yani Skoda ile değişmemiş. Zaten içi de Skoda gördüğünüz gibi. İçindeki kaplamalar yok. Bunun nedeni ise şeydi, lisanslar alınamadığı için. Ben bugün siyah gezdim böyle aşiret gibi. Çok da sevdiğim bir renk. Bunun bize sedanı vardı beyaz renkte. 2016 model, aynı böyle B8 kasa. Amcamda vardı. Yani ortak kullanıyorduk. Burada da gördüğünüz gibi lastikler değişmiyor Skoda'da olduğu gibi ama Skoda'ya göre bir tık lastiklerini çok sevdim. İçinde de zaten yapılandırma var ama bir şey değişmiyor. Mini Cooper'a bakamıyoruz çünkü rozetimiz yok. Biz bugün Passat ile gezeceğiz. Passat siyah renkte ve şöyle bir durum var. Şu an park lambalar söndürüyorum ve park lambalar led şekilleniyor. Çok güzel olmuş. Korna öttürüyorlar, neyse. Arkadaki park şeklini de şöyle göstereyim. Park lambalar böyle, fren lambaları led. Şöyle görebilirsiniz. Dörtlerimiz bu şekilde. Geri lambalarımız bu şekilde. Hani oldukça çok da güzel. Hatta şöyle dıştan bakarsanız aracın içine şöyle Volkswagen Passat direksiyonuna kadar, yani Volkswagen Passat görüyorsunuz. Hatta ibrelerine bile şey etmişler ama yalnız şöyle bir durum var ki bak gördüğünüz gibi birebir gerçek, birebir olmuş ama İçine girdiğiniz zaman bu şekilde bir durum yaşıyoruz. Videoyu fazla uzatmayacağım. Ufak bir sürüş yapacağız. Şu an Calais'teyiz. Calais'ten şöyle göstereyim. Calais limandan çıkıp şu şekilde Calais limandan şuraya kadar gitmeyi planlıyorum. Gidebildiğimiz kadar, gidemezsek de neyse artık o yani. Ben yolu ezbere bildiğim için işaretlemeyeceğim. Motor sesi Skoda'dan farklı şöyle. Bu ses bu oyunu şu anda yeni almış ve yeni oynayan kişiler için farklı gelebilir. Çünkü şöyle bir durum var ki bu kamyonetlere kullanılan ses aynısı Skoda'da kullanılmış, Passat'ta kullanılmış. Skoda'daki daha da farklı bir durum. Bence bunların getirilme sebepleri bana göre Truckers MP artık bitecek, çünkü şöyle bitecek, bitecek değil aslında. ETS2 Multiplayer sene sonunda çıktığı için sene sonunda ETS2 Multiplayer çıkınca bu oyun kaybetmeye başlayacak. Ne açıdan? Orada modlarla, çeşitli modlarla oynayabileceğiz. Orada çeşitli modlarla oynayabilme hakkımız olacağı için bu oyunu büyük ihtimal bana göre, benim görüşümde birazcık kaybedecek. Çünkü kaybetmese böyle araçlar neden gelsin? Bu araçları nasıl geliyor derseniz oy birliği ile araçlar geliyor. Truckers MP'nin forum sitesinde oylama yapılıyor. Geçen de bakmıştım. Şey mi olsun demişlerdi. Nedir adı? Clio mu olsunlar? Clio mu olsun yoksa yani şöyle söylemişiz. Sol alttaki gri araç mı, sağ alttaki beyaz araç mı diye sorulmuştu. Sol alttaki gri araç Clio'ydu. Sağ alttaki beyaz arabada Passat'tı. Oy birliğiyle %77 falan olasılıkla Passat, %20-25 olasılıkla da şey almıştı. %20-25 olasılıkla da Clio almıştı. Bence bana göre şunu söyleyeyim. Çok da güzel oldu. Yani gerçekten Passat'ın gelmesi çok güzel ve şu anda çoğu kişi Passat kullanıyor. Passat'ın hani hızlı gidiyor, hızlı gidiyor falan. Yani bayağı kullanışlı. Yani Passat bu yönden çok güzel bir araba. Ki gerçek hayatta da kullanmıştım. Sürmüştüm, binmiştim. Bunun B7 kasası var şu anda elimizde. Bizim kullandığımız.
Şu an Calais şehrinde olduğumuz için şöyle tabağı açayım. 62 falan ama şu an bayağı kişi var. Ve bunun yüzünden oyun kasarsa biraz kusura bakmayın. Şu anda sistemim biraz allak bullak. Calais'e giriyorum. Yanında da bir tane kırmızı Passat var. Gördüğünüz gibi o da çok güzelmiş derken kaza yaptırdı. Önüme atlaması güzel olur. Korna yok şu anda. Bu sadece araçta yok korna. Sadece şu anda araçta bulunmuyor korna. Ama öbür türlü tırlarda falan Skoda'da korna var. Keşke şu içindeki kaplama da Skoda olsaymış. Pardon, Skoda diyorum. Passat olsaymış. Yani bunun içi Scoot, yani Skoda olması çok kötü. Benim görüşüm bu açıdan. Zaten çoğu kişi de kullanmıyor. Yani bazı kişilerin görüşü %49'u bu araçları sevmiyor zaten böyle içini. %51'i sadece böyle dışı olduğu için çok seviyorlar. Çok video isteniliyordu bir bazı arkadaşlarım karşısından. Murat kardeşime de buradan selam olsun. Çok video istiyordu o kişi açısından. Durmadan <laughs> bana video çeker misin diyordu. Ben de onu kırmayıp burada video çektim. Zaten kanalda uzun zamandır, yani bir aydır video gelmiyordu. Bu videoda bilgilendirme amaçlı çok da güzel oldu. Yaz ayında 2-3 ay sonra makul bir fiyatlara, bunlar ne yapıyor ben çözemem. Makul fiyatlarda laptop, yani Monster Notebook almayı düşünüyorum. Daha kaliteli, daha güzel videolar çekeceğim, içerikler çekeceğim. Daha çeşitli oyunlar çekeceğim ama şu anki sistemim bunlara el vermiyor. Çekecektim, söz vermiştim ama sistemimin bu duruma düşünce maalesef ki çekemedim. Videoyu bir yükselin kavşağında da bitirebiliriz. Bilmiyorum.
Bence burada geçebiliriz. Çünkü acayip yavaş gidiyorlar ve fark, hani bunun amacını da çözemedim. Çok temiz geçtik. Çekemeyip kornaya basıyor. Çok da temiz geçtik bana göre. Ben lütfen diyor. Hiç anlamadım. <laughs> Mi ben please lütfen diyor. Ben lütfen ama anlayamadım. Videoyu burada şu rayda geçelim. Şu trende geçelim. Kapatacağım çünkü çok da fazla uzun tutmak istemiyorum. Arkamdaki adam mesafesini kuramadı. Game Mafya bana çarptı, soru yazdı. Biz hemen yazalım.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte Volkswagen Passat'ı tanıttım. Size gördüğünüz gibi. Bence kullanmaya değer mi derseniz kullanmaya değer yani. Bunu bir denerseniz yani kullanılır, kullanışlı Transporter veya Iveco Daily gibi yavaş gitmiyor açıkçası. Bu videomuz da bu kadardı. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.